Volkan abi, bu arabada ne var?
Abi şimdi tavan kontrollerini sağlıyorum da ölçümlerime göre bin üç yüz bin doksan falan veriyor. Ee, sigorta kayıtlarını incelediğimde de sigorta kayıtlarına göre tavan değişmiş gözüküyor. Sağ üst direk değişmiş gözüküyor. Sağ arka çamurluk değişen gözüküyor. Sağ arka kapı değişen gözüküyor. Sağ ön kapı değişen gözüküyor. Büyük ihtimal, büyük ihtimal kaportacı sigorta şirketinden para koparmak için böyle bir yola başvurmuş.
Nasıl oluyor abi bu?
Hayır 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Onu kabul etmiyoruz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir dümen yok. Lütfen lütfen.
Nasıl yani Sami abi?
Son zamanlarda sosyal medya platformlarında paylaşıyorlar ama sigortacıları kandırmışlar diye.
Arkadaşım bak, onlar ekspertiz olabilir ama kaportacı boyacı değiller. Gerçekten bir kaportacı boyacı olan bunu bilir. Soltaj diye bir şey var. Soltaj ne demektir? Sigorta şirketlerinin ihaleyle sattığı ve ülkeye kazandırdığı bir olaydır. Bu araç ihaleyle satılmış. Yani bu araç ağır hasar kayıtlı. Adam tavanı, arka çamurlu kapıyı, bu kapıyı değişeceğim diye sigorta şirketine teklif girmiş. Aynı buradaki gibi bakın burada yazıyor. Tamam mı? Sigorta şirketi bunları değiştiği zaman maliyet arttı, artacağı için bu aracı ne yapıyor? İhaleyle satıyor. İhaleden alan kişi de bunları teker teker düzeltiyor. Çıkma alır, çıkma almaz. Sigorta şirketinde yazan her değişen parça değişti anlamına gelmez. Sigorta şirketi diyor ki ben bu aracı bu hasara göre sattım veya perte çıkardım. Yani her hasar kaydında yazan parça listesi doğru değil. Arkadaşlar sigortacı şirketler, şirketleri ihaleyle satıyor. Kaportacı boyu cebe indirdi. Yapma ya. Ben niye indiremedim arkadaşlar? Bunun bir takibi var. Bunun bir kurulu var. Adam sigorta şirketi birliğine şikayet etse bu parçayı değişmedim diye sana mahkeme açabilir. Sigorta şirketinin denetlemeleri var. Şimdi bu kapıyı değiştin değil mi diyelim? Farz edelim ki. Sigortacı şirketi bu kapıyı senden iade almadan bu parayı ödemiyor. Bu par- parçayı bu parçayı iade istiyor. Kaportacılar bana diyor Sami abi artık gözünü seveyim. Bazı ekspertizler bizi kötülüyor. Dün bir video izledim. Tavanda burada macun var. Sigorta şirketinden parayı almış. Kaportacı boya parayı indirmiş. Allah belanı versin. Ya nereden biliyorsun? Araba ihaleyle satılmış arkadaşlar. İhaleyle. Soltaj teklifi diye bir şey var. Önce ihaleyle satılan araçların ne olduğunu araştırın. Soltajı bir araştırın. Ondan sonra video çekin. Soltaj teklifini bilmeyen arkadaşlar böyle video çekiyorlar. Neden? Mesleği kaportacı, boyacı olmayanlar ekspertiz olursa böyle olur. Şimdi diyeceksiniz ki bu parçalar madem düzeliyordu, boyanıyordu da niye değişik gözüküyor? Arkadaşlar bak macuna bak macuna. Allah aşkına. O kadar hasarlıymış ki bak. Görüyor musunuz direkteki macunu? Yani bu parça artık servis tarafından onarılamayacağı için, macun çatlayacağı için bunları sigorta şirketi değişik olarak girmişler. Servisler biliyorsunuz ki çoğu parçayı düzeltmez ve değişir. Bundan dolayı da Tramer'de değişik gözüken parçaları adamlar onarmışlar. Yani ihaleyle satılmış bu araç. Ayrıca bu videoyu herkese paylaşmanızı istiyorum. Kaportacı boyacı arkadaşlar aynı fikirdeyse lütfen yorumlara gelsin. Ben de bir kaportacı boyacı olarak aynı şeyi söylüyorum. Hatta bunu iddia ediyorum. Bununla ilgili bir sürü video gelecek.